Herkese selamlar dostlar. BNB-TRX sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz daha önce sizlere bu sistemle alakalı video yapmıştım. Ve yapmış olduğum videoda da sisteme yatırım sağlamıştık, ödeme almıştık. Bugün yine BNB-TRX sizlere tanıtacağım. Yine bir ödeme alacağız. Başta şundan bahsedeyim. Sistem yaklaşık bir haftadır falan ödemesini güzel bir şekilde takır takır yapıyor. Bunun bilgisini vereyim baştan. Haberiniz olsun. BNB-TRX sistemi. Öncelikle nasıl üye olunacağından bahsedeyim. Üye olmak için açıklama kısmından buraya girip e-mailinizi, şifrenizi, tekrardan çekim şifrenizi buraya yazıp sign up diyerek kayıt olmanız gerekiyor. Burada Remember Auto Login kısmını açarsanız da mail ve şifrenizi yazıp sign in dediğiniz zaman bir sonraki girişlerinizde sizden mail şifre istemiyor. Burada direkt kaydedildi bir şekilde karşınıza geliyor. Şifrenizi unuttuğunuz zaman da Forget Password kısmına basıp buradan dilerseniz telefon, dilerseniz e-mail üzerinden de kod alıp direkt sistem içerisinden burada kendi mailinizi yapabilirsiniz. Kod almanızı sağlayıp ardından şifrenizi değiştirebilirsiniz. Language kısmına geldiğiniz zaman İngilizce bilmiyorsanız gelip buradan uygulamayı Türkçe yapabilirsiniz. Kulak işaretine basarak sistemin yardım hattıyla iletişime geçebilir. Bildirim kısmından da sistemin bildirimlerini görebilirsiniz. Sign in kısmına bastık dostlar ve direkt bu şekilde sisteme girişimizi yapabiliyoruz. Kayıt olduğumuz zaman 888 Tron bizlere bonus veriyor. Bu bonus yatırım yapıp günlük çekimlerimizi herhangi bir sıkıntı yaşamadan site kapanana kadar yapabilmemiz için veriliyor. Yani bu bonusu direkt çekemiyoruz. Kendi çekim limitimize göre bir çekim yapabiliyoruz. Burada minimum yatırım 15 tron, minimum çekimin 5 tron olduğundan bahsediyor dostlar. İşte her gün tek çekim yapabildiğimizden bahsediyor. Burada işte 15 tron, 999 tron arasında günlük %10 kazanıyorsunuz. 1000 ile 10.000 arası %12, 10 ile 20.000 arası %14, 20.000 50.000 arası %16 gibi gibi bu şekilde VIP 8'e kadar Tron miktarları değişiyor dostlar ve tabii ki 60 günlüğe kadar 3, 7, 20, 60 şeklinde paketler mevcut. Referans kazançları da birinci kişiden %14, ikinciden %2, üçüncüden %1 ve totalde de %17'lik bir referans kazancına da sahip oluyorsunuz. Yatırımlar recharge kısmından gerçekleşiyor. Burada verilen adrese minimum 15 tron yatırım yapmanız gerekiyor. Yatırım yaptıktan sonra direkt burada birazcık bekliyorsunuz. 5-10 dakika sürüyor burada yazdığı gibi. Confirm'e basıyorsunuz ve zaten otomatik olarak artık hesabınıza bu şekilde gelmeye başlıyor dostlar. Tronlar hemen çekim yapmayı deneyelim. Hani 5 tron demiş ama ben 4.9 çekiyordum daha önce. Bugün değiştiyse bilmiyorum. Ama bakın görmüş olduğunuz üzere çekimi yaptık. Yani minimum çekim 5 tron dediğine bakmayın. 4.9 tron ben günlük kazanıyorum. Ve direkt hesabıma şu anda 5 tron geldi.
Herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Sistem güzel bir şekilde ödemesini yapmaya, bizlere kazandırmaya devam ediyor. Trade kısmında da burada her zaman gelen ödüllerle alakalı bilgileri buradan görebiliyorsunuz. Invite kısmına bastığınız zaman da işte burada toplam referans kazançlarınızı vesaire görüntüleyebildiğiniz, işte bugünkü kazancınız ne kadar olmuş vesaire. Buradan hepsini görebiliyorsunuz. Bu arada az önce gelmemiş. Aynen şu an geldi, gördüğünüz üzere arttı bakiye. İşte burada toplam bakiyemiz, toplam yatırdığımız miktar, yatırım çekim kısımları, takım gelirlerinizi görebildiğiniz detaylı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Hani invite kısmında bugünkü kazançlar gözüküyor ama team kısmında her şeyi görebiliyorsunuz. Finansal geçmişiniz, yatırım geçmişiniz, davet linki, işte bildirimler, şifre, çekim şifresi, giriş şifresi değiştirebileceğiniz kısımlarda yine burada yer alıyor. Ayrıca uygulamanın da beyaz kağıdını yani white paper'ını incelemek isterseniz de buradan app kısmından da uygulamanın Android veya iOS uygulamasını indirebilirsiniz. Uygulama bu şekilde, açıklama kısmından sisteme ulaşabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür platformlarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun ve dediklerimi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.